Mama macera, başta facia, sonu harika. Yarış bu adeta. Şakir'e sakın dur aa demeyin bence. Bu oyuna katılmak deneyim bence.
Taktik maktik yok, hadi bam bam. Şakir'le başa çıkamazlar sanmam. Ne olursa olsun kötülere kanmaz. Yapamazsın deseler de yine aldırmaz.
Necati abi portala girdi, bölümleri geçti, güvenmedi Remzi, çıktı mı tersi, teşekkürler Mersi, dandini dandini dastan dikti.
Onun adı Şakir, oyunlara hakim. Edin onu takip, Necati abi sakin. Koca bir macera ne olacak sanki? Peki Hakan nakarat neydi?
Nakarat yok.
Ne demek yok?
Nakarat yok, nakarat yok, nakarat yok. Nakarat yok.
Ne demek yok?
Nakarat yok, nakarat yok.
Merhaba arkadaşlar, ben Ekber. Bugün sizlerle beraber ormandayız. Zaten bilirsiniz, bakın bakın. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi sizlerle beraber bugün çok eğlenceli oyun, oyunlar oynayacağız. Şimdi hem oynayarak abla <laughs> abla ne alakalı? Neyse şimdi oyun oynayarak soru cevap yazacağız. beş, yani biz beş kişilik lan yani. Damarımız beş kişiye yeter ulan. Damarımız yok ki amına koyayım. Benim kalbim de yok. Abi. Ne var? Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Yola değil yola bak, yola değil yola bak, yola. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz. Ya. Birinci sorumuz arkadaşlar. Sen nasıl hacker oldun? Benim küçüklükten beri hacker sevdiğim hacker, hacker'la bağımlılığım var. Yani her zaman hacker'lığı seviyorum. Bir gün eski telefonumda hacker olmaya çalıştım ama olmadı. Ama şimdi şu telefonda oldu. Ve böyle böyle şeyleri atarak yoluma devam ettim. Sonra banlanacağım mıyım? Başka hiç umurumda da değil. Şimdi o bir şey sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar sorumuz Zehra'dan geliyor. Yükleniyor. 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 Arkadaşlar yine bin dolar için fare yer misin? Ben ye. <laughs> Efendim yemerim arkadaşlar. Neden yersin ki? Bin doları neyse yerim. Çünkü ölmek yaşamaktan daha iyidir. Neyse. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi şu soru. Eren kim?
Eren. Fısıldayım gel. Eren benim abim gibidir. Yani ona abi demeyi çok hoşlanıyorum. Abim beni çok sever. <laughs> Abim işte. Başka sualımıza kesin. Zehra kimdir? Sualı. Sevdiğin bir tane kız. Yani siz de ah, görürsünüz, aşık olursunuz. Ben de öyleyim. Yani gördüm, aşık oldum. İkinci sınıftan bile aşıkım ama. <laughs> Neyse şimdi diğer soru. Hmm, bu arada sual, sualları özümden kuraşlıyorum. Yani kimse demiyor. Oğlum lan sen
Ne olur ya.
kimsin amın? Sen kimsin amın? Evet, ışınlandım. Işınlamasaydı şaşardım. Acaba Toce'ye yazsam ne olur? Ah. Bir şey oldu neyse. Şimdi arkadaşlar ben hangi hackler, hackler kullanmak seviyorum? En çok hack, çok kullandığım hacker No Clip. Bir de Fly. Bir de banklıyorum. Bankı biliyorsunuz zaten. Bankta şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yani banklamak yani neyse. Çocuklara bakıyorsun. <laughs> Neyse başka sualımıza geçelim. Zehra'yı ne kadar seviyorsun? <laughs> Çok seviyorum. Aşık mı lan aşık? <laughs> Neyse. Bu arada soruları abim soruyor. Yani bir şey demeyin. Mızlar kızıyor. Neyse arkadaşlar şimdi ne oluyor? Kurt tüccarımız geldi. Şimdi soru cevap videosuna başlayalım. Baş. Yeni sualımız. Arkadaşlar diğer soruya geçelim. Yine öldük. Niye başaramıyoruz? Biz adam değiliz. Neyse. Şimdi arkadaşlar size yerin altını göstereceğim gördüğünüz gibi. Yukarıya gelirsem ne olur acaba? Neyse. Oğlum keşke böyle ateş yapsan ya videoda. He. Ulan yeter ulan yetti gari. Yine sen lan. Her gün de karşıma. Neyse. He. Şimdi arkadaşlar diğer soru. Eren abimiz göndersin. En çok hangi kelime, kelimeden nefret ederse sorusu geldi. Çok kötü.
Şimdi en çok nefret ettiğim kelime babasız. Oğlum neden babamdan annem ayrıldığı için neden babası dersin ki? Vicdanlı ol adam mı? Neyse. Kendileri diyenler bilir. İnşallah diyenler olur da. Ama ben inşallah diyen adam değilim. Kardeşim. Yok. Kalem. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuz göndersin abimiz. Ha, şimdi yine sorumuz Allah mı yoksa şeytanlar mı? Bence Allah. Ama ölünce şeytanlar yani desem çünkü çok kötü bir. Ama Allah. Diyeyim ben size. Allah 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 Allah. <laughs> Neyse diğer başka bir ister misin? Hayır. İsterim. İsterim beni dövme. Dövme. Neyse. Dövmesini istemedim. Neyse. Videomuzun sonuna geldik. Bay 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 bay. Evet. Ölmedi yerine şans kutusu. Bay bay.